Hepinize merhaba arkadaşlar. Nesne tabanlı performans ödevi için iç içe şart ifadeleri konusunun üçüncü ve son örneğiyle sizlerle beraberim. Bugün yaş ve reşitlik yaşı hesaplama konusunu size kod olarak göstereceğim, yazdıracağım. Tasarım bu şekilde. Bir buton, üç label, iki text box olarak koyabiliriz. Hemen tasarımımızı yapabiliriz. Butonun içine giriyoruz ve kodumuzu yazmaya başlayabiliriz. Ben double kullanacağım. Double yaş. Burada da int kullanmak istedim. Boşluk daha bırakalım. Yaş double kullandığımız için yaşta convert da to double olarak yazacağız. <clears throat> Buraya da text box bire yazdıracağımız için birinci değişkene direkt text box bir yazacağız. Nokta text taba basıp bir aşağı gelelim. İki yaşı. Direkt bunu taba bastık. Şunu sadece iki yapalım. Burası tamam. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu kısmı hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu iki kodu yazdım hemen. Bu dört ile on sekiz yaş arası hangi şeye giriyor? Çocuk kategorisine giriyor. on dokuzdan otuz beş yetişkin. Yetişkinsiniz bildirimi veriyor. Şimdi devamında ise ne yazacağız? Yaşlısınız ve olgunsunuz. Onları da hemen yazıp geliyorum. En sonunda anlatacağım. Evet, kod kısmımız komple bitti. Yetişkine kadar yazmıştık.
Bunu da olgun olarak ve yaşlı olarak bitirdik. Ya burada zaten on dokuzla otuz beş, otuz beşe bir koyacağız. otuz beşe buraya geri otuz beş yazmaya gerek yok. otuz altı yazdık. otuz altıyı elli beş ile sınırlandırdık. elli beşin bir üstünü yazıyorsak elli altı buraya geliyor. elli altıyı da yüz ile yaşlısınız mesajı vermek için direkt böyle bu hale yazdık. Kod kısmımız böyleydi. Zaten bir kısmı yaparsanız gerisi hemen geliyor. Şimdi çalıştıralım. Evet, çalışma penceremiz açıldı. Buraya örnek bir yaşları girelim bakalım. doksan, doksan beş. Bakın yaşlısınız. Değiştirelim. Yetişkinsiniz. Gördüğünüz gibi çalıştı uygulamamız. Hata vermiyor. En sonunda şeyi deneyelim. Çocuksunuz. Bu da çalıştı. Hepsi çalışıyor gördüğünüz gibi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yaş ve reşitlik yaşı hesaplamamızı doğru bir şekilde yaptık. Bir dahaki ödevlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.